Hayır Turgut öyle değil. Bak beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle. Bak hayır ben biliyorum. Bana bağırma. Bir dinle beni bak. Ona da sen sebep oldun. Bu kredinin çıkmamasına da sen sebep oldun. Bana bunu yapmayacaktın Turgut.
Ne oluyor?
Ay adam çıldırdı.
Hayır. Bu böyle kalmayacak. Konuşacağız Turgut. Böyle olma. Kapama. Kapama.
Akif ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor baba? Ne oluyor? Adam bütün işlerimizi sabote ediyor. Daş koyuyor. Daş, daş. Battık.
Ay battık mı?
Dur, dur kızım dur.
Battık.
Biz bir günde çıkmadık ki bir günde batalım.
İnanamıyorum ya. Beraber yürüdüğüm adam, bunca yıllık dostluk yaptığım, kardeşim dediğim, şuramda hissettiğim adam benim ipimi çekiyor, altımdaki sehpaya tekme vuruyor.
Oğlum hallederiz merak etme.
Neyi hallederiz baba? Ha? Neyi hallederiz? Para yok diyor. Neyi hallederiz? Yarın öbür gün bu kapının önüne birikecekler. Haciz gelecek benim evime ya, haciz gelecek. Delirtmeyin insanı.
Bak Turgut'u görüyor musun? Evimize aldığımız adamı görüyor musun?
Mehmet gelse.
Ha?
Tövbe estağfurullah ya.
Mehmet gelse.
Ya bu Mehmet'lik iş değil artık. Mehmet'ten çıktı bu iş diyorum. Bak her şeyin bir haddi hududu var. Bu adam hududu geçti. Ama Akif'in kim olduğunu ben ona göstereceğim. Ben ona göstereceğim bunu baba. Bak göreceksiniz. Benim ekmeğimle kimseye oynatmam baba, kusura bakma.
Ya oğlum, oğlum.
Akif bir sakin ol. Akif bir sakin ol. Of. Of baba. Nedir bu başımıza gelenler? Ne olacak bizim bu halimiz? Ne olacak?
Üzülme kızım, üzülme. Halledeceğiz, halledeceğiz. Merak etme.
Bak sen şu işe ya. Emme ben anladıydım. Sarı çizmelinin ahırını görmek istediğinde anladıydım. Var bir şey bununla dediydi.
Hadi bu kadın Mehmet Ağa'yı Ordu'da sokak sokak arıyordu. Kesin tanıyor.
Tanıyor emme tanımamazlıktan geliyor. Sarı çizmeliyi alıp gitmiyor. Var bir hesabı.
Yok, yok gitmesin zaten. Esas niyetini öğrenip onu bozmamız icap ediyor.
Ya da hızlandırmamız icap ediyor.
Soner, bana gazık atmaya kalkarsan seni mahvederim ha. O Zeliş de gider elinden.
<laughs> Ya sen öyle deyin ama Zeliş bu merak gibi hep bağ geri geliyor kendi ayağıyla.
Hani nerede ya? Göremeyeyim ha. Şş. Şimdi nerede peki? Zaten neydi o kadın?
Hande Hanım.
Hande Hanım, Hande Hanım geldiğinden beri ortalarda görünmüyorlar zaten.
Ne yapacak?
Ne yapacak? Hande'ye yakın duracak. Derdi neymiş öğrenecek. Sonrasında da sonra bakacak.
He. Demek öyle yapacak ha? İyi.
Al kız, bir tane kayısıye. Hak ettin.
İstemez, üzüm ver.
Üzüm pahalı kız kayısıye. Al.
Turgut!
Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun benden? Benim seninle bir işim yok. Defol git buradan.
Ama benim seninle bir işim var. Seninle görülecek bir hesabım var.
O tabanca ne oluyor? Yaptıkların yetmiyor, şimdi vurmaya mı geldin beni?
Ben değil. Sen beni vuracaksın. Anladın mı? Sen beni vuracaksın.
Neyin şovu la bu?
Şovov değil lan. Sık! Sık! Sık lan!
Akif. Daha fazla kendini rezil etmeden defol git buradan.
Ne oldu lan? Ekmeğime kan doğrarken çok rahattın. Ha? Şimdi tetiğe dokunmaktan mı korkuyorsun? Korkuyor musun?
Benim hiçbir şeyden korkmadığımı sen gayet iyi bilirsin Akif.
O yüzden mi arkamdan iş çeviren ha? Azıcık mert ol. Sık ulan! Sık!
Kim kimin arkasından iş çeviriyor la? Sen oğlunu korumadın mı benden?
Korumadım. Yok işte. Yok.
Yani bulup getireceydin?
Bulmuyorum lan. Bulmuyorum. Sağ inat bulmuyorum. Ben de bundan sonra sana verilecek damat yok, anladın mı? Bunu kafana sok artık.
Ha?
Ben de artık sana verilecek bir damat yok.
Ha şöyle Akif, işte böyle gerçekleri konuşalım, olsun bitsin.
Hala gerçekler değil ya. Benim sana bir dost olarak yaptığım son kıyak bu. Beni burada vur Turgut. Beni burada vur. Eğer beni burada vurmazsan hepinizin peşine düşeceğim. Ben seni bulacağım. Beni burada vurmadığın güne lanet edeceksin. Hem de her güne lanet edeceksin. Çünkü sen bundan sonra benim dostum değilsin. Benim can düşmanımsın. Ha, yüzüme karşı sıkamayın. O zaman çok iyi bildiğim bir şey yap. Beni sırtımdan vur Turgut.
Ay baba, ne yapacağız şimdi?
Ya <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya hanımefendi çok alemsiniz ya. Ben bu yaşıma geldim böyle gülmedim. Ya <laughs> çok komiksiniz ya. Ya <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak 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 bak. Nasıl da gülüyor ağzına ayrı ayrı. Terbiyesiz. Hayır benim yapamadığım hangi espriyi yaptı da bu kadın seni bu kadar güldürdü acaba?
Ha Şakir abi sağ ol. Ben kumaşları şöyle size takdim edeyim. Bütün böyle içinde danteller var. Yalnız kumaşlar eksik olur mu?
Yeter yeter. Peri Hanım verdi tüm ölçüleri, merak etmeyin.
Heh, tamam tamam, çok önemli çünkü. Bir de biraz sıska görünür ama dağ gibidir benim Hüsnü'm. Böyle ona kuyruklu, böyle uzun bir gelinlik paklar. Olur değil mi?
Olur, upuzun kuyruklu bir gelinlik yaparız.
Ha güzel güzel.
Yaparız.
Tamamdır o zaman.
Ya sen daha bugüne kadar bana bir çöp bile almadın ya. Hediyeye bak, eşek kafası büyüklüğünde. Kendi kafasından daha büyük. Yok yok Hüsnü. Hüsnü sen ölmüşsün. Ölmüşsün de ağlayanın yok senin. Karnında tipi de tip olsa bari. Benden çirkin mi?
Ya Allah, ya ben gerçekten çatlayacağım birazdan ya.
Gevrek gevrek gülüyor ya.
Ya, İnanılmaz ya.